Birinci tema: Birey ve toplum. Bayrak Öğretmen. Annem kadar sıcak oldun, sığınacak kucak oldun. Saygı dedin, sevgi dedin. Yürek oldun öğretmenim. Hem bulut hem toprak oldun, pınar gibi berrak oldun. Güneş dedin, ışık dedin, şafak oldun öğretmenim. Karanlığa tuzak oldun, bencillikten uzak oldun, vatan dedin, millet dedin, bayrak oldun öğretmenim. Hoşgörüye ocak oldun, derdimize ortak oldun. Kalbimizde dalgalanan sancak oldun öğretmenim. BestamiYAZGAN. Birinci tema: Birey ve toplum. Bayrak Öğretmen. Annem kadar sıcak oldun, sığınacak kucak oldun. Saygı dedin, sevgi dedin. Yürek oldun öğretmenim. Hem bulut hem toprak oldun, pınar gibi berrak oldun. Güneş dedin, ışık dedin, şafak oldun öğretmenim. Karanlığa tuzak oldun, bencillikten uzak oldun, vatan dedin, millet dedin, bayrak oldun öğretmenim. Hoşgörüye ocak oldun, derdimize ortak oldun. Kalbimizde dalgalanan sancak oldun öğretmenim. BestamiYAZGAN.